Arkadaşlar merhabalar. URS Danışmanlık YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hem sohbet manasında geçsin istiyorum, hem de böyle karşılıklı çayınızı kahvenizi alın, hoş bir sohbet edelim niyetindeyim. Arkadaşlar öncelikle Amazon'da ticaret yapmak isteyen birçok arkadaşımızın olduğunu biliyoruz. Bizlere de birçok talep geliyor gerçekten. Arkadaşlarımızın kafasında birçok da soru işareti var. Öncelikle bunları yanıtlamaya çalışalım isterseniz. Amazon'daki ticaret gerçek mi? Çok sorulan bir soru. Arkadaşlar evet gerçek. Amazon'da ticari faaliyetlerde birçok arkadaşımız bulunuyor. Bizler de şahsen ve şirket olarak Amazon'daki ticari faaliyetin içerisindeyiz. Ama şimdi aklınızdaki tedirginliği şu şekilde gidermeye çalışayım sizler için isterseniz. Şimdi arkadaşlar 100 bin lira paranız olduğunu hayal edelim ve Türkiye şartlarında bir iş yeri açmak istiyorsunuz. Türkiye'nin farklı farklı illerinde olabilir. Ödeyeceğiniz minimum kira ki 5.000 liraya kiralık bir yer bulursanız çok harika olur. 5.000 liraya kiralık bir yer kiraladığınızı düşünelim. Şimdi burada şuna da dikkatinizi çekmek istiyorum değerli arkadaşlarım. Amazon'daki mağaza kirası arkadaşlar 40 dolar. Yani 5000 lira nerede, 40 dolar nerede? Şimdi dükkanınızın da çok iyi bir yerde olduğunu hayal edelim ve birçok insanın da geçtiğini beraberce düşünelim. Bir işletmenin tutması için arkadaşlar minimum 6 ay ya da bir seneye ihtiyaç vardır. Daha önce ticaret yapan değerli arkadaşlarım bunu çok çok iyi biliyor. Şimdi 6 ay ya da bir sene bir ticari faaliyette para kazanmak için beklemek zorundayız. Türkiye şartlarında herhangi bir ticari faaliyete girdiğimizi düşünelim. Örnek veriyorum, bir çiğ köfteci açalım. Zaten kendi adımıza ya da kendimizin bulduğu bir markada çiğ köfteci açmamız çok zor. Bunun için bir franchise bedeline ihtiyacımız var. Bunda 100 bin liraya size bununla alakalı bir franchise bedelini verirlerse çok şanslısınız arkadaşlar. Gerçekten çok harika bir girişim olur diyemiyorum ne yazık ki. Lütfen yanlış anlamayalım. Keyifli bir sohbet olsun istiyorum. Ben de sizden biriyim. Değerli arkadaşlarım, gerçekten mantıklı şeyler anlatmaya gayret ediyorum. Şimdi dediğim gibi bir çiğ köfteci açtık. Hadi her şey olumlu, franchise bedelini sonradan ödeyeceğiz dedik. 5000 lira kiramız var. Tek başımıza çalışamayız. En az asgari ücret ödememiz gerekiyor ve güncel asgari ücret tutarının ne olduğunu sizler çok çok iyi biliyorsunuz. Ve bunun bir sigorta ödemesi var, devlete olan vergi ödemesi var, sigortalı stopajı var, iş yeri kirasının stopajı var. Eğer ki bununla beraber aynı zamanda şirket de kurmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Her ay Bağkur ödemesi, işçinin sigorta ödemesinden bahsetmiştim. Bu tarz giderlerimiz var değerli arkadaşlar. Aslında ne anlatmaya çalışıyorum? 100 bin liraya bugün Türkiye'de hiçbir şey yapamazsınız.
Yani 100 bin lira Türkiye'de bir ticari faaliyet için bir çiğ köfteci bile açamayacağınızı sizlere anlatmak istiyorum. Herhangi bir bakkal büfede açamazsınız arkadaşlar. Şimdi aslında sizlere ne anlatmaya çalışıyorum? Arkadaşlar 100 bin lira gibi bir paranız var. 100 bin liradan daha az paranız olsa dahi ayda 3 milyar insanın ziyaret ettiği Amazon'un bir AVM olduğunu hayal edelim ve bunun içerisinde bir tezgahınız var. Bu harika bir şey dostlar. Sizin zaten başlangıçta ödeyeceğiniz kira ücreti 40 dolar ve bunun karşılığında inanılmaz bir müşteri potansiyeline erişmiş olacaksınız. Bu da gerçekten mükemmel. Bundan sonra herhangi bir şirket kurduğunuzu varsayalım. İlk etapta şirket kurmadan da Amazon'da ticari faaliyetleri yapabileceğinizi biliyorsunuz. Lakin şirket de kuralım arkadaşlar, problem değil. Şimdi bununla beraber şirket kurma maliyeti basit bir şahıs şirketi kurduğunuz zaman diğer giderler vesaire 10 bin lira toplamda para harcadığımızı hayal edelim. Arkadaşlar Türkiye'den al-sat iş modeliyle şu an minimum %30 karlılık, ortalama %50 karlılıkla paranızı katlarsınız. Şu anki anlattığım faaliyetlerde düşünün 90 bin liralık bir ürün aldığınızı hayal edin. Arkadaşlar buradaki rakamlara takılmayalım. Ben 100 bin lira üstünden sizlere bir şey anlatmaya çalışıyorum. Ama sizlerin sermayesi 50 bin liradır. Sermayesi 20 bin liradır. Çok önemli değil. Önemli olan yola çıkmak arkadaşlar. Hepimizin kullandığı bir söz vardır. Kervan yolda düzülür. Yani burada ne demek istiyorum? Önce bir yola çıkalım arkadaşlar. Daha sonra kendimizi geliştirebiliriz. Şimdi 100 bin lira örneğine geri dönersek nasıl bir faaliyetin içerisinde olacağız? 90 bin lira paramız kalmıştı arkadaşlar. Bu söylediğim rakamlar gerçektir. Bunun 90 bin lirasıyla ürün aldıktan sonra ortalama da %30 karlılık ettiğimizi varsayalım. 9, 18, 27 bin lira para kazanacağız. Arkadaşlar bu parayı kaybetmek Amazon'da gerçekten çok çok zordur. Yani bir mucizedir. Yani yatırdığınız parayı kaybediyorsanız ya da en kötü ihtimalle kafa kafaya çıkarsınız. Şimdi böyle bir ticari faaliyet varken değerli arkadaşlarım, Türkiye'de insanlar neden hala bir ticarethane açma derdine düşüyorlar? Ben gerçekten anlamıyorum. Belki de bizler bu işin içerisinde olduğumuz için ve bizler için bu işin kıymeti çok fazla olduğu için, danışmanlığını da verdiğimizden dolayı, kazanılan paraları gördüğümüz için ya da bu işin yapılabilir şeklini çok çok iyi kavrayıp kendimiz de yaptığımız için belki böyle konuştuğumu düşünebilirsiniz. Ama gerçekten böyle değil arkadaşlar.
Zaten burada anlamanız gereken de çok önemli bir şey var. Yani sizlere ne anlatmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar aynı zamanda Türkiye'den ürün al sat yaparsanız bunun online arbitraj tarafı da var. Bakın bu apayrı bir konu. Tabii ki bunu da yapabiliyorsunuz ama bunun için Amerika'da şirkete ihtiyacınız var. Şimdi daldan dala atlıyormuş gibi olmasın. Arkadaşlar TL alıyoruz değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım. Dolarla satıyoruz. Bir kere zaten 18 kat arada bir fark var. Döviz kazandığınız zaman Türkiye gerçekten çok net konuşuyorum, yaşanabilecek bir ülke haline geliyor. Şimdi böyle bir durum varken sizler neden Amazon'daki ticari faaliyete girmiyorsunuz? Bizler bu konuyla ilgili hem kendim şahsım adına hem şirketimiz adına personel, değerli personel arkadaşlarım hepimiz konuyla ilgili çalışmalar yapıyoruz, analizler yapıyoruz. Değerli arkadaşlarım, birincisi aklınızda çok fazla soru işareti var. Şimdi bu işin danışmanlığını veren, özellikle dropshipping danışmanlığı veren arkadaşlar sizlere altın tepside bazı şeyler vaat ediyorlar ki bu durumun böyle olmadığını, bizlere dropshipping yaptıktan sonra arbitraj iş modeline geçmek isteyen, geçen ya da private label yapan birçok arkadaşımız oldu. Zaten biz bu zamana kadar Amazon'da ticaret yapmıyormuşuz sözünü kendileri söylüyorlar. Şimdi arkadaşlar Amazon'daki ticari faaliyet geçmişiniz karşımıza şu an rahat rahat anlatıyorsunuz. Anlatırsınız tabii, bu kadar kolay mı? Şimdi bu konuya değinelim değerli arkadaşlarım. Hayır, kolay değil. Bir kere bunu anlamamız lazım sizlerden ricam. Nasıl kolay değil? Sonuçta bir işletme kuruyorsunuz ve bu işletme Amerika'da satış yapıyor. Başlangıç olarak değerli arkadaşlarım çok çalışmanız lazım. Evet, çok çalıştıktan sonra kolay mı? Çok kolay. Sistemi oturtturduktan sonra TL alıp retail arbitraj tarafında bahsediyorum. Online arbitraj yapan arkadaşlarım konuyu farklı bir seviyede yapıyorlar. Onlar lütfen yanlış anlamasın. TL alıp dolarla sattığınız için zaten bir kere kazancınız çok yüksek oluyor. Ama şimdi karşımızda bu videoyu izleyen sizlerin aklında şöyle sorular çıkabiliyor. Şunu diyebilirsiniz mesela. Ya Türklerin girdiği listelerin işte fiyatını çok kırıyorlar. Fiyat çok fazla düşüyor. Arkadaşlar neden herkesin girdiği listelere giriyorsunuz? Birinci sorum bu. Bizler danışmanlık verdiğimiz arkadaşlarımızın çoğuna çizginin dışına nasıl çıkacaklarını çok çok net bir şekilde anlatıyoruz. Birçok ürün var, birçok fırsat var. Doların yükselmesi değerli arkadaşlarım Amazon'da ticaret yapanlar için, belki bu videoyu şu an Amazon'da ticaret yapan değerli arkadaşlarım izlemiyordur ya da ticaret yapmayan arkadaşlarım izliyordur. Yani oradan söylemesi kolay diyebilir. Hayır arkadaşlar, siz de girebilirsiniz. Şimdi bu işe neden girmiyorsunuz? Bizim yaptığımız analizler ne yönde? Sizlere bundan bahsedeyim. Birincisi, danışmanlık veren arkadaşlara güvenmiyorsunuz. Evet, çok haklısınız. Bu arkadaşları incelerken sizlerden ricam, şirketleri var mı?
Ofisleri var mı? Daha sonra bu zamana kadar kimlere danışmanlık vermişler? Ya da kendilerinin yaptığı başarılar neler? Bunları incelemeniz lazım. Birisi size gelip de altın tepside işte 10 bin lira para yatırın, hop gelsin 20 bin lira para kazanın. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Bunlara inanmayın. Tamam mı? Bunlar çok önemli meseleler. Şimdi bununla beraber sizlere şunu da anlatmak istiyorum. Şuna çok dikkat edelim. Arada bazen dilim sürçüyor olabilir. Lütfen yanlış anlamayalım. Şimdi arkadaşlar karar verdiniz. Evet, çok güzel. Hangi iş modelini yapacaksınız? Kesinlikle ve kesinlikle dropshipping yapmayacaksınız arkadaşlar. Dropshipping ile alakalı biz tavsiye edip desteklemiyoruz. Dropshipping yapan bir sürü arkadaşımız var. Zamanla kendileri de Amazon'un istediği, Amazon politikalarına uygun ticari faaliyetlerde bulunmak zorunda kalacaklar. İşin sonu buraya gelecek. Şimdi arbitraj yapabilirsiniz arkadaşlar. Retail arbitraj ya da online arbitraj yapabilirsiniz. Şimdi aklınıza gelen ilk sorulardan birisi. Markaların yetkili satıcısı olmamız gerekiyor mu? Ya da herhangi bir markanın satışını yapabilir miyiz? Arkadaşlar dünyadaki bütün arbitraj satıcıları siz zannediyor musunuz ki markaların yetkili satıcısı? Hayır tabii ki. Şimdi bu Türkiye'de çok dillenen bir konu. Doğru olan bir konu mu? Evet, markaların yetkili satıcısı olmak gerçekten çok güzel ve faydalı bir süreç. Ama ilk etapta şimdi şöyle düşünmek lazım. Şimdi bizler yolu belli bir seviyeye kadar gitmiş insanlarız. Ya da Amazon'da belli seviyede ticari faaliyette bulunan kişileriz. Ya da belli sermayesi olan kişileriz. Şimdi markaların yetkili satıcısı olmayla alakalı durum bizler için evet uygun. Ama bu işlere ilk başladığımızda markaların yetkili satıcısı mıydık? Hayır değildik. Dünyada markaların yetkili satıcısı olmayıp da o ürünleri aynı listenin altında satıştan pay alarak satan birçok arkadaşımız var. Sadece Türkiye bazlı düşünmeyelim lütfen. Şimdi arbitraj iş modelinde böyle bir şey yok. Başlangıç açısından belli bir seviyeye gelirsiniz arkadaşlar. Evet, bunu yapabilirsiniz. Şimdi bu işin terminolojik sıralaması nasıl olmalı? Ben şahsi fikrimi söylüyorum. Arkadaşlar retail arbitraj tarafı, Türkiye'den al sat tarafı gerçekten çok güzel ve lezzetli. Burada faaliyet gösterebilirsiniz ve başlangıç olarak sizler için çok mantıklı bir ticari faaliyet olacaktır. 10.000 dolarla 20.000 dolar arası bir ciro yaptığınızda Amerika'da bir şirket kurmanızı tavsiye edip online arbitraj tarafına geçmenizi destekliyoruz. Online arbitraj yaparken aynı anda da bir private label ürününüzü çıkartmanız bizlerin size tavsiyesidir. Neden? Private label işinde çok çok önemli bazı kıssaslar var. Sohbet manasında anlatıyorum. Hiçbir ön çalışma yapmadan, hiçbir plan yapmadan şahsi fikirlerimi sizlere aktarıyorum değerli arkadaşlarım. Umarım keyif alarak izliyorsunuzdur. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar online arbitraj iş modelinden para kazandıktan sonra Sizler sermayenizin belli bir kısmını private label'a aktarırsanız hem para kazanırsınız hem private label yapmış olursunuz. Sizi rahatsız etmez. Ama ilk etapta paranızı private label'a aktarıp daha sonrasında para kazanmayı beklemek biraz yorucu oluyor. Yani böyle bir sıralamada ilerlemeniz sizler için gerçekten çok fayda sağlar. Öncelikle bunları söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bununla beraber konumuzun başına dönersek ayrı ayrı konulara giriş yaptım. Lütfen kusura bakmayalım. Şimdi 20 bin liranız var, 30 bin liranız var, 50 bin liranız var. Bakın fazla bir rakam söyledim. Aslında çok büyük bir para olmamasına rağmen değerli arkadaşlarım 100 bin liraya sordum size. Aslında anlatmaya çalıştım. Türkiye'de ne yapabilirsiniz? Arkadaşlar hiçbir şey yapamazsınız. Aynı zamanda hadi faiz kullanan insanlar olduğunuzu varsayalım. Faizden gelir sağlayan kişilersiniz. Devletin size verdiği faiz oranı, bankaların size verdiği faiz oranı Amazon'daki kazancınızın yarısına anca tekamül eder. Hatta yarısı bile değil, minimum %30 karlılıktan bahsediyorum ki bizler %30 karlılıkla çalışmayız değerli arkadaşlarım. Özellikle retail arbitraj iş modelinden sizlere bahsediyorum. Şimdi durum böyle olunca <clears throat> böyle parası olan arkadaşlar dediğim gibi 20 bin lira da olabilir, 30 bin lira da olabilir. Tekrar tekrar söylüyorum, ben 100 bin lira örneğini sizlere vermek istedim. Şimdi hiçbir şey yapamayacaksınız. Yapmak isteseniz gideri gelirinden fazla bir ticari faaliyettesiniz. Devlet zaten ayrı şekilde başımızda bir sürü sıkıntılı durumlar var. Vergilendirme sistemi çok ağır. Durum böyle olunca bu tarz ticari faaliyetler, elime şu an kağıt kalem alıp gerekirse bir dahakinde rakamlarla konuşurum arkadaşlar. Sizlere bunu anlatırım. Şimdi durum böyle olunca Amazon'daki ticaret çok mantıklı oluyor. Her şeyin çok kötü olduğunu hayal edin. Arkadaşlar verdiğiniz parayı alırsınız. Yani en kötü durum bu olur. Bundan daha kötüsü çok çok nadirdir. Yani sizlere tavsiyem Amazon'daki ticari faaliyete girmeniz. Aynı zamanda benim şahsen gönülden inandığım konulardan birisi de budur değerli arkadaşlarım. Neden? Çünkü ülkeye bizler döviz sokuyoruz arkadaşlar. TL ile alıyoruz, dövizle satıyoruz ve ülkeye tekrar döviz sokup para kazanıyoruz. Ve çok çok küçük tutarlarda bile bu işe başlasak dahi kazancımız yüksek oluyor değerli arkadaşlarım. Yani sizlere sohbet manasında anlatmak istedim. Şimdi hem sesli düşüneyim. Bizlere gelen taleplerde, değerlendirmelerimizde yaşadıklarımızdan bazıları. Bizlere ofisimize gelip ziyaret eden arkadaşlarımız oluyor. Uzaktan bizlere güvenerek danışmanlık alan arkadaşlarımız oluyor. Ve bizde arkadaşlar başarısızlık ortalaması %0'dır. Bunun sebebi şudur.
Bizler değerli arkadaşlarım bu ticari faaliyetin içerisinde kişileriz ve biz bu ticari faaliyetten nasıl para kazanıyorsak aynı şekilde sizlere bunu öğretiyoruz. Hal böyle olunca ne oluyor? Sizler de otomatik olarak para kazanmış oluyorsunuz. Yani bizleri YouTube kanalımızdan takip ediyorsunuz. Bizlere oradan sorular soruyorsunuz. Yorumlarınız gerçekten kıymetli. Hepsini tek tek okuyoruz ve çok şükür Allah'ımıza hamdolsun. Yani kötü yorum yapan arkadaş sayımız yok denecek kadar az. Bizden memnun olmayan danışan sayımız da hiç olmadı arkadaşlar. Şimdi ben sizlere kısaca Türkiye'de bir ticari faaliyet yaparsanız ne olur? Amazon'da bir ticari faaliyet yaparsanız ne olur? Bunları anlatmaya çalıştım nacizane. Bundan sonra böyle sohbet manasında sizlerin de talepleri olursa değerli arkadaşlarım böyle videolar çekmek istiyorum. Merak ettiğiniz konuları sohbet manasında bu şekilde işleyebiliriz. Buraya kadar sabredip izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize işlerinizde başarılar dilerim. Allah'a emanet olun.